Şimdi güzel bir türev sorusu çözelim. Zor olmayan orta bir türev sorusu. F türev 2'yi sormuş. Şimdi şuranın türevini aldık. Buranın türevi nasıl alınır bileşke fonksiyonlarda? F'in türevi x çarpı gx çarpı şunu aynen yazıyoruz. Yani f hx fonksiyonu mesela bunun türevi nasıl alınır? F'in türevi içinde hx çarpı h'ın türevi x şeklinde yazılır. Buraya da x çarpı, yani bunu bir fonksiyon gibi düşüneceğiz. X çarpı gx'in neyi? Türevi. Türevi eşittir ne? 3x kare. Şimdi devam edelim. F'in türevi x çarpı gx çarpı çarpımların türevi nasıl yazılıyordu? Birincinin türevi x, x'in türevi 1 zaten. İkincisi aynen yazılıyordu. Gx artı birincisini normal yazıyoruz. İkincisi türevli hali. G'nin türevi ne? X. Kapattık. Şimdi bizden f türev 2 istiyor. O zaman x yerine bir 2 yazalım. Çünkü işimize yarayacak gibi duruyor. F'in türevi ne oldu? Şurası 2 oldu. Ha, bu arada sonuçta da 3x kare var. Şunu unutmayalım, 3x kare. İlk 2 yazdığımızda yerine ne oluyor burası? 12 oluyor. Unutmayalım. F2 şurada da eşitlik yok. Çarpım var. F'in türevi 2 çarpı G2 neydi? 1. 1 artı 1 artı G'nin türevi 2. Şurası ne oldu? 2 oldu. Şurası ne yaptı? 3. Eşittir 12'den. F'in türevi 2 ne gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. AYT ve güzel bir soruydu.